Evet, Green Life pansiyonundayız. Buranın ilginç bir asansörü varmış. Kerem bunu test edecek. Bakalım bakalım. Mersin Silifke tarafındayız.
7. kata doğru çıkalım mı?
Evet, bu asansörün arkadaşlar en büyük özelliği çatıya kadar çıkıyor asansörleri. Bizim Maraş'ta, evet, bu binanın sahibi arkadaş.
Aynen. Aynen. Bizim Maraş'tan arkadaşımız.
Evet, Maraş'tan arkadaşı Kerem'in.
Aynen.
Şimdi buraya davet ettiler bizi.
Aynen. Birlikte motor sürüyorduk zaten burada.
Evet, şimdi biraz önce motor sürüyorlardı. Onu da gösterelim mi Kerem?
Gösterelim.
Evet, bence güzel bir motordu. İyi sürüyorsun Hasan.
Teşekkürler.
Asansörü çektikten sonra birlikte gösteririz motoru.
Tamam, asansör çektikten sonra bir de şey paylaşalım. Değil mi?
Aynen.
Aynen öyle. Şimdi geldik, 4'teyiz. Asansörümüz, evet, seviyede firma yapmış.
Evet, şu an 5'teyiz.
10 kişilik geniş bir asansör. İç kabini çok modern.
Aynen.
Kumanda panoları modern. Henüz etiket almamış ama aynı asansörün otel kısmında inceledik. Yeşil etiketliydi. Sarsıntısız çok güzel bir asansör.
Hı hı. Burası gerçek çatı katı arkadaşlar.
Evet, şu an bitmek üzere. Şimdi geçelim şöyle bir.
Hı hı.
Şu tarafı da bir gösterelim Kerem, gel.
Aynen, çatı manzarası.
Evet. Manzara da bu şekilde. Burası Silifke'ye yakın. Hemen şu görülen kısımda Akkuyu Nükleer Santrali var. Görülen burun arka kısmında. Ön taraflarında otel, deniz manzaralı güzel bir lokasyonda.
Yani genellikle burada tırlar geçiyor bir süre.
Evet, geçiyor. Hadi inelim asansörden tekrar.
Hı. Motorumuzu gösterelim misal.
Tabii.
Motor sürüyoruz. Tamam, yetişkin değiliz de.
Şimdi motordayız ondan sonra. Motoru da göstereceğiz.
Yetişkin değiliz de yani. İşte sürüyoruz bir şekilde, alıştık motora ya.
Evet.
Kahramanmaraş'ta sürmüyorum. Neden? Çünkü Kahramanmaraş'ta polis var.
Evet. Asansörün kurtarma talimatı ve panosu burada. Bu şekilde. Evet, binelim tekrar.
Tamam, yetişkin değiliz de işte kullanmaya alıştık. Sadece burada kullanabiliyoruz.
Tamam, yok yalnız o bisikletleri kullanmak için yetişkin olmaya gerek yok. Ehliyete ihtiyaç yok onlarda Kerem.
Aynen.
Ehliyetsiz sürülebiliyor değil mi Hasan?
Evet, elektrikli olduğu için.
Hı.
Ya bisiklet sınıfına girdiği için
Elektrikli ve plakasız.
elektrikli ve plakasız sürülebiliyor. Yani yasal.
Aynen. Aynen.
Evet, susadık değil mi?
Hı.
Evet gençler.
Yetişkin de sürebiliyor, çocuk da sürebiliyor. Fark etmez.
Aynen. Şimdi bir de şeyimizi gösterelim, motorumuzu gösterelim.
Yani aslında o motor değil, elektrikli bisiklet o.
Elektrikli bisiklet, evet doğru. Alışkanlık kalmış Kerem. Bizim zamanımızda ona sadece motor deniliyordu. Motosiklet, mobilet.
Evet.
Evet.
O şey elektrikli bisiklet.
Şimdi geçelim.
Evet, binin bakın bir gösterin bakalım nasıl bir şeymiş.
Gösterelim mi motoru? Dur
Göstereyim.
Evet, motorumuz bu.
suları şuraya koyalım.
Öncelikle motorumuzu bir tanıyalım bakalım. Mobil elektrikli bisikletimizi. Biraz eski ama iş görür durumda.
Aynen. Motoru sürebiliyoruz yani, sıkıntı yok.
Evet.
İsterseniz bir tane sürelim motoru.
Sürün de bir gösterin bakalım. Evet, manuel olarak şeyini bağlıyoruz öyle. İniş takımlarını. Ha?
Evet.
<laughs> Ne olmuş? Güzel.
Tamam.
Bunun iniş takımı şey yapması zor.
Normalde sabitleme, yer sabitlemesi de uçağa benzettim Kerem.
Bir saniye.
Ondan dolayı iniş takımları diyorum. Evet.
Şunlardan tut.
Tamam.
Şimdi çalıştırın bakalım canavarı. Çalıştı mı? Hani ses çıkmadı.
Şunlardan tut Kerem.
Gerçi bu elektrikliydi.
Tamam.
Çıkmaz. Oo.
Biz bununla şey geziyoruz lan.
Hemen dönelim, geliyoruz.
Tamam, gidin bakalım. Çekiyorum sizi. Gittiler. Şimdi hadi gelin bakalım bir. Gelin boyunuzu görelim gençler.
Arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bu 500 aboneniz için.
Evet, 500 abone için sürpriz video çektik. Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu motoru size 500 abone için sürprizledik arkadaşlar.
Evet. Hadi.
500 abone yaptığınız için teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim.
Aynen öyle.
500 abone olduğunuz için bu motoru gösterdim size. 1000 abone de daha güzel şeyler göstereceğim.
Sürprizlerimiz var arkadaşlar.
Aynen. Her abonede sürprizimiz var.
Peki. Hı hı.
Yani gidiyor işte.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.